Oh. Hay. Hay Allah ya. <laughs> Arkadaşlar merhaba, Oto Destekçim kanalımıza hoş geldiniz. Alkış, bravo. <laughs> Bugün egzoz sistemini tamamen değiştiriyorum arkadaşlar. Bir günlüğüne değiştireceğim. Orijinal ve orijinal susturuculu ve düz boru şeklinde bir ne yapacağız? Orijinal ve düz boru olarak size ayırt edeceğim, yani göstereceğim. <laughs> Söylemek istediğim oydu. Orijinal hali bu halde, bakın hiç ses yok. Gaz veriyorum, hiç ses yok. Bir de düz boru şeklinde bunu yapacağız. Şimdi Gümüş Egzoz'a gidiyorum. Eski İzmir'de. Zeyrek Petrol'ün orada. Orada aracımıza bir düz boru yapacağız. Bir günlüğüne kullanacağım. Ya yarınki toplantı için kullanacağım. Bu videoyu da cumartesi çekiyorum, onu da söylemiştim. <laughs> Şimdi normal, bakın günlük şekilde giderken, normal giderken görüyorsunuz arabadan hiç ses çıkmıyor. Orada zaten bunu bir after before'lu yaparız. Düz boru yaptığınızda ya araçta durulmuyor. Ben normalde egzozu çok seven birisi değilim. Kafam kaldırmıyor. Herhalde yaşlandık mı ne oldu? <laughs> Çok fazla kafam kaldırmıyor. Aslında severim ama böyle anlık anlık olarak severim. Devamlı sevmem yani. O yüzden bir günlük olarak yapacağım. Daha sonra sadece video için, bir de toplantı için yapıyorum bunu. Pazartesi günü tekrardan söktüreceğim bunu. Emniyet kemerini takmayı unutmuşum ya. Kötü örnek olmayalım. Emniyet kemerlerinizi her zaman takın arkadaşlar. Sizin can sağlığınız için çok önemli. Telefonu koyduydum. Telefon işte. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabada tamamen sıfır ses. Şu an gayet de iyi. Bir günlük bakalım, şimdi egzozu değiştireceğiz. Düz boru yapacağız. Egzozları, susturucuları sökeceğiz. Ve bir de o şekilde arabayı süreceğiz.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My Weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Bakın görüyorsunuz komple düz olarak her şeyimiz okey. Geçici olarak taktık biz bunu. Pazartesi tekrardan sökeceğiz. Orijinal susturucuyu takacağız. Sadece video amaçlı böyle bir şey yaptık. Ve tip toplantı amaçlı.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Oo, tamam. <laughs> Çok fena patlatıyor ya. Evet arkadaşlar, egzoz montajı bitti. Susturucuları söktük. Dediğim gibi pazartesi ben bunu tekrar susturuculara takacağım. Zeyrek Petrol'ün oradan pazar yerinin oraya kadar yemin ediyorum kafam şişti yani. Bu şekilde kullanılmaz. Tabi sevenler de var ama ben çok fazla sevmiyorum. Sadece video ve toplantı için yaptım bu egzozu. Daha sonrasında pazartesi tekrar takacağım yani. Şimdi size aracı çalıştırayım bakalım ses nasıl. Çok fena çatırdıyor. Çok fena patlıyor ya. Patlıyor çatlıyor.
Baksana sese. Har har. Kasada geçelim de yapıştırırız. Başlıyorum. Arka servis. Çok pis küfür ediyorlardır bana. Ya arkadaş bu nedir ya? Yemin ediyorum salak oldum ya. Gelinceye kadar gittiğim mesafe 1 kilometre 2 kilometre. Ben sessizliğe alışmışım arkadaş. Bana sessiz olacak ya. Yemin ediyorum dışarıda durmuyor. Cayır cayır ses geliyor. Neyse ya, sadece 1-2 günlük zaten. Daha sonrasında tekrar susturucuyu takacağız arkadaşlar. Düz boru montajı da bu şekilde. Düz boru işlemi de bu şekilde. Komple susturucuları söküyorsun. Söktükten sonra arabanın içinde duramıyorsun. Etrafa da bayağı bir gürültü oluyor. Rahatsız olan çok fazla insan oluyor. O yüzden ben çok sevmiyorum yani bu tarz egzoz sesini. Çok fazla çıkan sesi yani ne bileyim. Otobanda olursun. Otobanda giderken yani kullan, sıkıntı yok. Ama hani böyle mahalle aralarında falan gerçekten insan huzursuz oluyor. Ben çok rahatsız oluyorum. O yüzden kısa süre içerisinde takacağız. Bugünkü cümlemiz ise kemik kadro için cümlemiz ise kelimemiz ise egzoz. Abla geçti de. <laughs> Egzoz arkadaşlar. Bugünkü kemik kadro için kelimemiz egzoz. Lütfen aşağı yorumlarda yazmayı unutmayın. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Umarım yararlı, faydalı olmuştur. En azından düz boruyla normal susturuculu egzoz arasındaki farkı göstermek istedim ben. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.